Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Futbolda soruşturma başlatıldı. Bugün sizlere iki durumdan bahsedeceğim. Birisi cevap hakkı, diğeri de futboldaki skandalla ilgili. Daha öncesinde birçok hakem mesaj yoluyla ulaşıp M H K hakkında bilgiler vermiş ve yaşanan durumları anlatmıştı. Dün öğrendiğim bir bilgiye göre artık bu iddialar yargıya taşınmış durumda. Futbol müsabakaları sonrasında hemen hemen her kulüp yetkilisinin serzenişte bulunduğu bir durum var. Hakem hataları. Futbol kulüp yetkilileri açıklamalarında hakemlerin maçlara özel olarak verildiğini ve adil maç yönetmediğini belirtiyor. İşte tam da bu durumu destekleyecek bir gelişme oldu. Edindiğim bilgiye göre M H K'da yer alan bazı hakem ve çalışanlar hakem atamalarında altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanuna aykırılık teşkil edebilecek, musabaka sonucuna etki edecek eylemler, manipülasyon ve mobbinge maruz kaldıklarını iddia ediyor. Kaynağımla konuştum. M H K yetkililerinin atanan hakemleri internet tabanlı aramalarla araştırdığı ve yönlendirmede bulunduğu, kulüplerin yönlendirmeleriyle hakem atamalarına müdahalede bulunduğu belirtildi. Buna direnen hakemlerin camiadan dışlandığı, kurum içi belgelerde sahtecilik yapılarak görevlerine son verildiği ifade ediliyor. Bu kapsamda da FIFA kokartlı hakemler, sekiz dokuz Süper Lig hakemi ve hakem işleri çalışanları savcılığa suç duyurusunda bulunmuş ve ifade vermiş. Yani uzun zamandır dillendirilen durum artık yargıya taşınmış. Soruşturma başlatılmış. Yine kaynağımdan edindiğim bilgiye göre birkaç futbol yorumcusu da şikayet edilen kişiler arasında yer almış. Savcılık iddiaları değerlendirip soruşturmayı ne kadar derinleştirecek hep birlikte göreceğiz. Ancak adli kaynaklardan edindiğim bilgiye göre savcılık bu konuda titiz bir çalışma yürütüyor. Arama kayıtları ve aynı sürelere denk gelen maç kayıtları kriminal olarak inceleniyor. Soruşturmanın genişletilmesi bekleniyor ve ifadeler alınmaya başlanmış. Yani benim anladığım tıpkı siyaset, finans, magazin sektörlerinde olduğu gibi futbola da hakemlerin, spor yorumcularının, hatta belki futbolcuların dahil olduğu bir soruşturma başlatıldı. Savcılık tarafı da bu soruşturmayı titizlikle yürütüyor. Gelelim diğer konuya. İstanbul'da Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında Can Holding çatısı altında bulunan Doğa Koleji, İstanbul Bilgi Üniversitesi ve Enerji Petrol'ün de bulunduğu yüz yirmi bir şirkete el konuldu. Savcılığın kamuoyuna yaptığı açıklamada holding ve yetkilileri adına yöneltilen suçlamalar, suç örgütü kurmak, kaçakçılık, dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamak. Holdingin iştirakleri vasıtasıyla girmediği sektör kalmamış. Bilgi Üniversitesi, Doğa Koleji, Habertürk, Show T V, Enerji, Avox Teknoloji gibi firmaların çoğunluğu çok yakın zamanda satın alındı.
Soruşturma ayrıntılarına göre holding bünyesinde seksen sekiz milyar T L'lik kara paradan bahsediliyor. İnanılmaz bir para. Öncelikle bu soruşturma için öncül suç, aklama, vergi kaçakçılığından elde edilen paranın aklanması. Burada Doğa Koleji dikkatimi çekmişti. Doğa Kolejleri iki bin yirmi iki yılında İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin de sahibi olan Can Eğitim Grubu'na satıldı. Haber kaynağım bu satın almanın sadece iki yüz elli bin lirayla gerçekleştiğini aktarmıştı. Evet, yüz kampüsü olan okulu iki yüz elli bin liraya satmışlar. Olayın ayrıntılarını bir önceki yazımda bulabilirsiniz. Bu satışı yapan iki bin yirmi iki yılında dönemin İTÜ Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu bir açıklama gönderdi ve ayrıntıları aktardı. Telefonda görüştük. Yurt dışında olduğunu, yazımı okuduğunu belirtti ve yanlış yerleri düzeltmek istediğini söyledi. Yazımdaki iki yüz elli bin Türk lirası bedelle satıldığı kısmı doğru. Ancak borçları dahil satıldı dedi. Anlamadığımı belirtince de şunları söyledi. Biz Doğa Kolejlerini aldığımızda borçlarıyla aldık. Bir bedel ödemedik. Borçların ödenmesi için de bankadan bir milyar civarında kredi kullanıldı. İTÜ Nova Teknoloji de müteselsil kefil oldu. Sonrasında borç iki milyar civarına çıktı. Neden arttığını sorduğumda Doğa Kolejlerinin mülkiyeti yok. Hepsi kira. Öğretmen alacakları, S G K ve diğer giderlerle borç arttı. Dolayısıyla yapılan satış yerinde bir satış oldu. iki yüz elli bin Türk lirası temsili bir rakam. Asıl borçlarıyla devredildi. Alanda Bilgi Üniversitesi gibi sayım bir kurum oldu. Hemen borçlarını yapılandırıp ödeme planı çıkardılar ve büyük kısmını ödediler de diyebiliyorum. Yönetim kurulu kararı var tabii ki satış için. Hatta bununla ilgili mahkemeye verildi bu süreç ve mahkeme bilirkişi atadı. Satışın fayda sağladığını, herhangi bir problem olmadığına dair yazıyı da mahkemeye sundu. Profesör Koyuncu'nun açıklamaları böyleydi. Burada özellikle özel eğitim kurumları üzerinde finansal denetimlerin ne kadar artırılması gerektiğini de görmüş olduk. Binlerce öğrenci ve yüzlerce öğretmenin hayatından bahsediyoruz.